Merhabalar, güzel bir çember sorusu var karşımızda. Sorumuz şu. A B C D bir kare, C E yarım çemberi E noktasında teğet ve bize B E C üçgeni alanı soruluyor. Sorumuzu şu şekilde başlayalım. A B C D bir kare olduğu için her tarafa bir kere on yazarak başlayalım. Çemberin merkezi O olsun. beş, beş oldu. Benim aklıma hemen O ile C'yi birleştirmek geliyor. Sonra da O ile E'yi birleştirelim. Dikkat ederseniz C E teğet olduğu için E dik olmak zorunda. Aynı şekilde burası da beş. O halde bakın ne oldu? Kollara dikinmişiz, birbirine eşit oldu. Dolayısıyla açıortay. Yani buraya alfa alfa diyebilirim. Peki D C ile E C birbirine eşit mi? Teğet olduğu için birbirine eşit. O zaman ona da on dedim. Şimdi toplam doksan olduğu için o halde buraya da doksan eksi iki alfa kaldı. Bize B E C üçgeni alanı soruluyor. O halde aklıma benim hemen sinüs alan formülü geldi. Yazıyorum. bir bölü iki on çarpı on çarpı sinüs doksan eksi iki alfa oldu. Düzenliyorum. bir bölü iki on çarpı on çarpı sinüs doksan eksi iki alfa demek kosinüs iki alfa demektir. O halde ben kosinüs iki alfayı bulmaya çalışacağım. Kosinüs iki alfa kaç? Bakalım. İlk önce O D C üçgeninden buranın beş kök beş olduğunu zaten biliyorum. Hemen sinüs alfa yazıyorum. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök beş. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten iki bölü kök beş. Bunları taraf tarafa çarptım. Sin alfa çarpı kos alfa iki bölü beş. Bir de her iki tarafı iki ile çarparsam da sol tarafın zaten sinüs iki alfa olduğunu görmüş olduk. Sinüs iki alfanın da o zaman dört bölü beş olduğunu söyleyebilirim. Peki sinüs iki alfa dört bölü beş ise kosinüs iki alfa kaçtır? O da üç bölü beş yapar. Dolayısıyla kosinüs iki alfanın üç bölü beş yaptığını söyleyebiliriz. Artık sorumuzun çözümünü bitirelim. bir bölü iki on çarpı on çarpı kosinüs iki alfa üç bölü beş beş onlar birbirini götürdü. Dolayısıyla bizden istenen cevap da otuz olacaktır.